Dedi ki hocam bir akım var. Siz bizleri sesimizden tanıyacaksınız. Ona göre biz de bir akıma uyalım dediler. Ben de tamam dedim. Şimdi öğrencilerim bana seslenecekler. Ben onların kim olduğunu bilmeye çalışacağım. İnşallah bilirim. Çünkü hepsini çok seviyorum. Evet, başlasın.
Hocam.
Tekrar duyabilir miyim?
Hocam.
Zeynep,
Hocam.
Şerife,
Hocam.
Ayşe,
Hocam.
Gonca.
Hocam.
Bir kere daha alayım.
Hocam.
Sümeyye.
Hocam.
Duyabilir miyim bir kere daha?
Hocam. Hocam.
Sesinizi değiştirmeyin ama ha. Ee, kim bu ya? Ayşe Ayşe Sena, Ayşe Sena.
Hocam.
Bir kere daha seslen.
Hocam.
Ee, bu da Ayşe Sena. Ha pardon, Emine bu, Emine. Emine, Emine.
Hocam.
Sümeyye.
Hocam.
Ahmet, şey İbrahim.
Hocam.
Ahmet.
Hocam.
Bekir.
Hocam.
Muhammed.
Hocam.
Yok, sesini değiştirme ama.
Hocam.
Bir kere daha.
Hocam.
Allah Allah, bu kim ya? Allah'ım. Of.
Hocam.
Bir kere daha seslen.
Hocam.
Ee, sesini değiştiriyor değil mi?
Sesini değiştirme. Birazcık değiştirdi gibi.
Değiştirdi, evet. Bir kere daha seslen.
Hocam.
Ali.
Esselamu Aleyküm.
Musa Emir.
Hocam.
Ahmet. Evet.
Hocam değil.
Kim var? Cumali.
Ne?
<laughs> Seslenmeden biliyorum değil mi? Doğru mu?
Hocam.
Mehmet Ali.
Hocam.
Bir kere daha seslen.
Hocam.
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 Allah'ım.
Hocam.
Bir kere daha seslen.
Hocam.
Hocam.
Kim bu çocuk ya?
Hocam.
Kimidi bu ya? Hamza mı? Hamza. Bir dakika.
Yok yok. Hocam.
Evet. Cumali. Cumali. Nefesinden bildim ha. Başka?
Bitti.
Bitti mi? Kaç kişiyi bildim bir dakika şimdi?
Ya hocam. Hocam.
Azra'yı mı bilemedin?
Sümeyye dedim ona. Sümeyye dedim.
Ana, Az, Az, Azra'yı. Azra ama senin sesin.
Hocam. Ama değişik hocam.
Hocam. Benim güzel.